Neden yatırım yapmalıyız? iki bin on dokuz verilerine bakalım. Türkiye'de aylık maaş ortalamamız üç bin yedi yüz seksen lira. Ortalama bir insanın yoksulluk sınırı ise üç bin üç yüz seksen lira. Aylık elimizde kalan tutar dört yüz lira olmuş oluyor. otuz sene çalıştığımızı düşünürsek otuz sene sonunda yüz kırk dört bin liramız olmuş oluyor. Ortalama bir insan bir ömür çalışıp küçük şehirlerden bir tane bir artı bir ev alabiliyor. Bunu düşündüğümüzde karamsar oluyoruz. Sonra bir gün bir hissenin bir sene içinde yüz kat arttığını duyuyoruz. Kenarda şu kadar param vardı, bu hisseye yatırım yapsaydım şu kadar param olacaktı. Hesabını hepimiz yapıyoruz. Hayal kurduktan sonra dayanamayıp borsayı araştırmaya başlıyoruz. Borsa nedir? Nasıl çalışır? Riskli midir? Hangi hisseyi almalıyım gibi birçok soruyu araştırıyoruz. Birçok şirket ve grafik karşımıza çıkıyor. Çok karmaşık gözüken sistemi basitleştirelim ve en başa gidelim. bin altı yüzlü yıllara gidiyoruz. Doğu Hindistan şirketi yüzlerce gemiyle ipek, baharat ve altın ticareti yürütüyordu. Ama artan talepleri ve bu büyük operasyonu yürütmek oldukça masraflıydı. Şirketin sivil vatandaşlara yönelmesinin başlıca sebebi artan maliyetli seferlerin finanse edilmesiydi. Basitçe yapılan seferlerin karından pay karşılığında para yatıracak insanlara ihtiyacı vardı. Bu yöntem sayesinde şirket daha büyük seferleri finanse edebildi. Hem şirket hem de onun akıllı yatırımcıları daha fazla kar elde etti. Avrupa'daki limanlarda bu hisseler satılarak dünyanın ilk borsasının temelleri atılmış oldu. Geçmişte borsa daha çok zenginler için yatırım aracıydı. Günümüzde ise internetin yaygınlaşması ile birçok insan kolayca işlem yapabiliyor. Bu sayede küçük yatırımcıların sayısı her geçen gün artıyor. Küçük yatırımcılar da hisse satın alıp satabiliyor. Bu şekilde finansal hedeflerini sağlamaya çalışıyorlar. Günümüzde borsayı anlamak için birçok kaynak ve televizyon kanalı bulunmakta. Fakat modern borsalar ilk zamanlarına göre oldukça karmaşık. Borsaya genel bakarsak şirketler yapacağı işler için yatırımcılardan fon sağlıyorlar. Günümüz borsasının kullanılma şekline daha yakından bakalım. Yeni piyasaya girecek bir şirketi düşünelim. Şirketin ilk halka arzı için mali desteğe ihtiyacı varsa yatırımcılara şirket tanıtılmalıdır. Bu yatırım onlara mantıklı gelirse yatırım yapacaklardır. Bu şekilde şirket halka arz edilir. Halka arz edildikten sonra şirketten kar elde edebileceğini düşünen insanlar veya bankalar hisse satın alabilir. Alınan hisseler şirketin büyümesine olanak sağlar. Şirkette işler iyi gittiği sürece alıcı sayısı artar ve hisse fiyatları yükselir. Aynı şekilde yeni alıcılar için de hissenin maliyeti artmış oluyor. Hissenin fiyatının artması hisseye olan ilgiyi gösterir. Yani ne kadar insanın bu fikre yatırım yapmaya istekli olduğunun göstergesidir.
Şirketin piyasa değerine bakalım. Şirketin piyasa değeri hisse adedi çarpı hisse fiyatı. Hisse fiyatının artmasıyla şirketin piyasa değeri de artmış oluyor. Peki işler tersine dönerse, yani şirket daha az karlı görünmeye başlarsa ne olacak? Yatırımcılar hisse senetlerinin değer kaybedeceğini düşünüp zarar etmemek amacıyla hisse senetlerini satacaklardır. Hisseye olan talep satışlardan az olursa hisse fiyatı düşmeye başlayacaktır. Hisse fiyatları düştükçe şirketin piyasa değeri de düşecektir. Bu durum birçok yatırımcının zarar etmesine yol açabilir. Arz talep dengemize bakalım. Fiyat için her zaman bir arz talep dengesi vardır. Talep bir malın satın alınma isteğini anlatır. Arz ise mal veya hizmetlerin belirli bir piyasada zamanla ve fiyatta satışa sunulmasıdır. En temel ekonomik yasalardan biri olan arz talep yasası neredeyse tüm ekonomik ilkelerle bağlantılıdır. Uygulamada yasa piyasada dengede kalacağı fiyatı bulana kadar arz ve talebin birbirini çektiğini görürüz. Bununla birlikte birden fazla faktör hem arz hem talebi etkileyerek çeşitli şekillerde arz veya talebin artış veya azalışına sebep olabilir. Bu iki yasa bir piyasada işlem gören gerçek piyasa fiyatlarını ve mal hacmini belirlemek için etkileşime girer. Başlıca piyasayı etkileyen güçler nelerdir? Yeni yasalar, ticaret politikaları, reklamlar, sektörlere olan ilgi, yapılan yatırımlar bunlara örnek olarak gösterilebilir. Yatırımcılar genel olarak düşük fiyattan aldığı hisseleri değerlenince kendi çıkarlarını düşünerek satacaktır. Hisseler için her fiyatta alıcı ve satıcı olması sayesinde hisseler gün içinde sürekli fiyat değiştirirler. Bu şekilde şirketlerin başarılı veya başarısız görünmesi bizi yanıltabilir. Bunun yanı sıra piyasaya güven düzeyi ekonomik kriz gibi olayları tetikleyebilecek güce sahiptir. Güven, yatırımcıların ekonomi hakkındaki iyimserlik veya kötümserlikleriyle ilgilidir. Bu kapsamda ekonomideki karar vericilerin ekonominin mevcut durumuna ve geleceğine pozitif bir bakış açısıyla bakması ülkedeki makroekonomik değişkenleri pozitif yönde etkileyecektir. Bu ilişki durumunda bazen güven bir neden olarak, bazen ise bir sonuç olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden çoğu profesyonel günlük işlemler yapmaktansa uzun vadeli, daha güvenilir bir yatırım yapmayı tercih ediyorlar. Birçok yatırımcı stratejilerini geliştirerek başarı şansını arttırmak için uğraşıyor. Bu karmaşık sistemle ilgili kaynak ve eğitimlerin sayısı her geçen gün artıyor. En önemli olan nokta kendinize yatırım yaparak yola başlamak oluyor. Borsayı satranç oynamak gibi düşünelim. Her işleminiz bir hamle olsun. İlk olarak kendinizi sürekli geliştirin. Okuyun, araştırın, haberleri takip edin. İkinci olarak yaptığınız bir hatayı bir daha yapmayın. Hatalarınızı ve yapmayı düşünüp yapmadığınız güzel işlemleri not alın. Üçüncü olarak her hamlenizi düşünerek yapın. İşlemlerden önce yaptığınız işlemin kötü ve iyi senaryolarını düşünün. Son olarak kendinize uygun stratejileri uygulayın. Bilinen veya kendi geliştirdiğiniz stratejilerinizi sürekli geliştirin ve uygulayın. En önemlisi masadan kalkmanıza sebep olacak riskleri almayın.